Gerek yok. Bay bay dedim.
Deden gidiyor. Çınar sarıl dedene.
Ah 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 ah.
Hadi sen de sarıl dede gidiyor.
Hadi bakalım, hadi bakalım. Bay bay.
Hadi gel dedenle resmini çekeyim Çınar.
Bay bay.
Gel sarıl babaannene.
Oh.
Çekelim. Gel kızım gel.
Zorlama, zorlama.
Dön böyle dön.
Ay. Ay, hadi bakın.
Zorlama, zorlama. Zorlama, zorlama.
Ha, tamam çek.
Gel hazır sen de.
Hazır yürü. Çıktılar mı?
Neredeler?
Çıkmadılar mı?
Çıktılar. Nerede arabaları?
Babanın arabasıyla gidecekler.
Bay bay. Onu mu kullanacaklar?
Annem bab deden araba sürmeyi bilmiyor. Hadi bay bay yap dede.
Bay bay.
Baban.
Dede bay bay. Dede.
Deden çöp atmakla meşgul oğlum.
Dede bay bay. Azur'u da çağır.
Bay bay yap dedenlere. Hı?
Dede makas.